Ne öğrenmek istiyorsun? Sana kim beni sorgulayabileceğini söyledi. Bana bir şey sorma. Kimse sana bu hakkı vermedi. Defol. Defol diyorum.
Sana bu soruları sorup senden cevap almaya hakkım olmadığının farkındayım. Ama bu elindekilerin kimin sarisi, kimin bilekliği ve kimin oyuncağı olduğunu ve niye kokladığını merak ediyorum. Bunların arkasındaki sebep ne? Sakladığın sır ne? Niye kendini cezalandırıp eziyet ediyorsun? Bunu niye yapıyorsun? Ne saklıyorsun Vyom? Vyom, sen tehlikeli bir adamsın. İnsanların hayatını mahvetmede iyisin. Yoksa ikisini de esir mi tutuyorsun? Kulaklarını aç ve beni dikkatle dinle. Onları senin eline bırakıp ölüme terk edemem. Dünyadaki tek kurbanın sen olduğunu mu sanıyorsun? Ama herkes seni iyi tanıyor. Timsah gözyaşlarını kes. Rol yapma artık. Her şeyi görebiliyorum. Söyle bana. Kadını ve çocuğu nereye sakladın? Vyom, sana bir soru soruyorum burada. Hayatlarını mahvetmene izin vermeyeceğim. Kafayı mı yedin? Gerçekten inanamıyorum. Sen insan bile değilsin Vyom.
Ben bir pisliğim. İnsan değilim. Benim insan olmadığım doğru. Gerçeği mi istiyorsun? O kadına ve çocuğa ne olduğunu merak mı ettin? Hayattalar mı? Eğer hayattalarsa nereye sakladığımı bilmek mi istiyorsun? Gel sana göstereyim.
Bırak elimi. Seninle hiçbir yere gitmem. Vyom, canımı yakıyorsun.
Göstereceğim.
Bıraksana elimi.
Acıyor mu? Canın mı yandı? Seni acıyla tanıştırayım Riddhima. Sana acı ne demekmiş göstereceğim. Kadının ve çocuğun yerini merak mı ediyorsun? Karşıdaki şu ağaca bak.
Bu ne şimdi? Pihu kim?
Pihu benim dört yaşındaki kızımdır. Ve annesi de Madhuri.
Ne diyorsun Vyom?
Şşş.
Madhuri ve Pihu uyuyor. Çünkü sabah Pihu'nun sınavı var, erken yat. Böyle bağırırsan uyanabilir.
Vyom, saçmalamayı bırak artık.
Kendini bir düşünsene Riddhima. Eğer bir insanın sevgi dolu ve güzel bir karısı varsa ve dört yaşında tatlı bir kızı varsa onları kendi eliyle öldürür mü? Hayır. Pihu ve annesi burada yaşıyor. Bu ağacın altında. Baksana, çok toprak birikmiş. Hiç dokunmuyorum. Rahatsız etmek istemiyorum. Onlar her neredeyse huzuru içindeler. Eminim rahatlar. Rahatsız edemem. Bak dinle. Pihu nasıl gülüyor.
Sen ne saçmalıyorsun?
Ya ben onu her gün duyuyorum. O benim dünyamdı. Artık toprağın altında. Dört gün sonra Pihu'nun doğum günü. Hediye olarak da benden müzik kutusu getirmemi istedi. Ting ting diye ses çıkaran müzik kutusu almaya gittim. Alıp getirdim de. Çok acelesi vardı. Erkenden gitti. Belki biri çağırmıştır. Bu, bu sarıyı da sormuştun. Bu Madhuri'nindi. Bunlar da Madhuri'nin. Onunla ilk görüşmemizde ona ben vermiştim. Onunla son kez görüştüğümüzde de bunlar kollarındaydı.
Son derken nasıl yani?
Elmas. Leyla'nın gözyaşı. O sadece bir elmas değil. O bir lanet. Çok karanlık. Dört yıl önce Prens Akil Leyla'nın gözyaşının peşindeydi. Babamın ölümünden sonra eski bir arkadaşımla ortaklık kurmaya karar verdik. Prens Akil'e karşıydık. Eski arkadaşımın kim olduğunu merak ediyor musun? Vansh. Vansh Raisinganya. Eski dostumdu. Oldukça uzun bir süre birlikte iş yaptık. Sonra da yollarımızı ayırıp kendi yolumuza gittik. Ama işte Prens Akil hiçbir zaman o elmasın peşini bırakmadı. Bırakmayacağını biliyordu. Sonra o elması önce ben buldum.
Vansh'tan önce ben buldum. Vansh çok kibirlidir biliyorsun. Bir şey daha diyeyim. Bu elması bulduğum zaman Madhuri benim bu dünyaya girmemi istemedi. Hiç istemiyordu. Madhuri suç dünyasına girmemi ve kötü şeyler yapmamı istemiyordu. Tıpkı senin Vansh'ın çıkmasını istediğin gibi. Vansh'ın suç dünyasında olmasını istemiyorsun. Her neyse. O elması ilk ben buldum ve Vansh bundan hiç hoşlanmadı. Elması ondan önce birinin bulmasına tahammül edemedi ve bu durumda onu delirtti. Resmen çıldırdı. Prens Akil gelmeden o elması almak istedi. Kafasına koymuştu. Ama tabii ki ben de ona elması vermedim. Sonra da ne oldu biliyor musun? Karvaçot. Karvaçot gününde karım ay doğmadan eve dönmem için bana söz verdirdi. Bu sarıyı giymişti ve bilezikleri takıyordu. Ve hazırlanıyordu. Her şey çok güzeldi ve Pihu'nun doğum günü de yakındı. Sonra birden kapı çaldı. Zil çaldı. Kapı açıldı. Gelen ben değildim. Gelen kimdi biliyor musun? Vanş'tı. Senin Vanş'ın. Zorla içeri girmiş.
Hayır, hayır.
İnanmıyorsun değil mi? Daha duyacağın çok şey var. Eve zorla girdi. Karımdan ve çocuğum Pihu'dan Leyla'nın gözyaşını istedi. Onlar benim karım ve çocuğum, nereden bilsinler ki? Eve getirmemiştim ki, elması başka bir yerde saklıyordum. Nasıl bileceklerdi? Kızım dört yaşındaydı. Ama senin Vanş'ın vahşi bir hayvan gibi onları korkuttu, tehdit etti. O elmasın, elmasın peşindeydi.
Yalan söylemeyi bırak.
Ama gerçek bu Riddhima. Söylediklerim, yaşanan şeyler. Dedim ya, dört gün sonra kızım Pihu'nun doğum günüydü ve annesi de onun için o kadar çok mum almıştı ki. Pihu dört yaşına gireceği için de sadece dört mum çıkardı. Ve tam dört mumu yakacakken tam o anda...
Bekle Vion. Bir kelime daha etme.
Ama Vansh amcası mumları onun elinden aldı. Doğum gününden önce mumları yaktı ve tüm dünyam yandı. Vanş'ın arkasında benim için sadece alevleri bıraktı. Ertesi gün Pihu'nun doğum günüydü. Onun için müzik kutusu almıştım. Ay doğmadan eve gelmiştim ve oraya vardığımda...
Her şeyi yakmıştı, her yer alev alevdi. Kül vardı. Sonra bütün külleri toplayıp oraya gömdüm. Oradalar. Külleri kaldı. Vansh hiçbir şey bırakmamıştı. Kızımı bile göremedim. Karımı göremedim. Vansh evimi, ailemi yaktı, kül etti. Bütün dünyam yanıp kül oldu. Ve geride hiçbir şey kalmadı.
Hayır. Bana söylediğin şeylere sakın inanmamı bekleme. Yalan söylüyorsun. Bunların hepsi bir yalan.
Bunların hepsi saf gerçek. Bana bu sarı ve bilezikler niye burada diye sordun değil mi? Şimdi sana neden burada olduklarını söyleyeceğim. Bunlar o günkü yangından kurtarabildiğim birkaç bir şey. Gel göstereyim. Bak, bu sarıyı Karvaçot'ta giyecekti karım. Bu bilezikleri kollarına takacaktı. Bu elbise de Pihu'nundu. Onun oyuncağı. İşte. <laughs> Bu kaldı. Sahip olduğum tek şey. Bu bebek doğum günü şarkısı söyleyecekti ama o da yandı. Şuna bak. Bunu doğum gününde giyecekti. Pihu'nun.
Hayır hayır inanmıyorum sana, inanmıyorum Vyom. Yalan söylüyorsun.
<laughs>
Benim Vanş'ım hiçbir zaman böyle bir şey yapmaz. Bu hikayeyi senin uydurduğuna da eminim.
Riddhima o herkesi katletti. Çocuğumu bile öldürdü.
Vanş, Vanş asla böyle bir şey yapmaz.
Biliyor musun?
Duydun mu?
Dünyamı yakıp kül etti.
Vanş, Vanş böyle bir şey yapmaz asla.
Karımı ve küçük çocuğumu öldürdü. Daha ne yapsın Riddhima? Sadece bunlar kaldı.
O böyle bir şey yapmaz. Vanş böyle bir şey yapmaz diyorum. Ben Vanş'ı iyi tanıyorum. Ona güveniyorum. Vanş asla böyle masum birini öldürmez. Onu nasıl böyle iğrenç bir davranışla itham edersin Vyom? Söyle bana nasıl? Vanş'ı iyi tanıyorum. O böyle bir şey yapmaz. Evet, yanlış işler yapıyor olabilir ve ben de yapmasını istemiyorum ama Vanş'ın ilkeleri asla doğrudan şaşmadı. Sen onun düşmanısın ve onu mahvetmek istiyorsun. Sevdiği herkesi de ona düşman etmeye çalışıyorsun. Gerçek olan bu. Tek amacın bu senin. Değil mi? Ama bunun olmasına izin vermeyeceğim. Herkesi kandırabilirsin sen. Ama Riddhima'yı kandıramazsın Vyom. Riddhima Vanş'ına güveniyor. Bunu unutma. Tüm bunları niye yaptığını da iyi biliyorum. Sana sempati duymamı bekliyorsun. Benim sempatimi istiyorsun değil mi?
Sempati mi?
Senin sempatini falan istemiyorum Riddhima. Seni buraya ben çağırmadım. Sana defalarca karşıma çıkma, buraya gelme dedim. Ama sen inatla peşime takılıp sorgulamaya geldin beni. Bu sarıyı, ne bu bilezikler, ne diye sordun. Senin sempatini falan istemiyorum, defol. Senin sempatin bana Pihu ile Madhuri'yi asla geri getirmeyecek. Bunu biliyorsun değil mi Riddhima?
Vyom bak, Vansh böyle bir şey yapmaz.
Vanş'a inancın tam mı yani?
Evet.
Hep doğruyu mu söylüyor?
Evet, aynen öyle.
Tamam, ölmüş kızımın üstüne yemin ederim ki anlattığım her şey doğruydu. Şimdi kocana git ve ona söyle. Bebeğinin üzerine yemin etsin hemen. Hadi git. Hadi git sor.
Tamam. Peki. Göreceksin, Vansh bebeği üstüne yemin edecek. Karını ve çocuğunu öldüren kişinin kendisi olmadığını sana kanıtlayacak. Sen Vansh'ı tanımıyorsun ama ben kocamı tepeden tırnağa iyi tanırım. Benim Vansh'ım katil falan değil, onu tanımıyorsun bile. Onu tanımıyorsun.
Bilmiyorum, öyle mi? Ona ne öğrettiğini veya aşkının neyi değiştirdiğini bilmiyorum ama seninle tanışmadan önce Vansh bir canavardan farksızdır Riddhima.
Benim Vansh'ım. Vansh asla böyle bir şey yapmaz.
Ben iyi bir insandım, onun yüzünden bu hale geldim.
Yeter, sus artık. Çeneni kapa artık.
Sen onu tanımıyorsun.
Ben Vansh'ın bir katil olmadığını biliyorum. Onun kalbi sevgi dolu.
Gerçeği çok yakında öğreneceksin.
Evet.
Arasana onu. Ara hadi. Niye gelsin ki? Korkağın teki o.
Kapa çeneni.
Bağırmak gerçeği değiştirmez Riddhima. Gerçek karşında şu an. Kocanı ara hadi. Arasana. Sana kocanı ara diyorum.
Yeter. Gerçeği mi istiyorsun? Tamam. Yarın Vansh'ın karşısında senin yanıldığını ispatlayacağım. Yarın akşam altıda onunla buluşacağız. Onun ismini lekelemene izin vermem. Hele küçük bir çocuğu öldürmek mümkün değil.
Yanıldığımı mı kanıtlayacaksın?
Evet.
Vansh'ın önünde.
Evet.
Ama sakın şunu unutma. Başka kimse olmasın. Sen, ben, Vansh. Söylediklerimin doğru olduğunu ispatlayacağım. Tüm bunlar hepsi gerçek.
Ben de sana tüm bunların saçmalık olduğunu ispatlayacağım. Yeri ve saati sana haber veririm.
Vansh hiçbir şeyi bırakmamıştı. Kızımı bile göremedim. Karımı göremedim. Vansh evimi, ailemi yaktı, kül etti.
Benim Vansh'ım böyle bir şey yapmaz. Vyom yalan söylüyor. Angre doğru söylüyor. Vyom Leyla'nın gözyaşını almak için çok alçalabilir. Hikayeler bile uydurabilir. Tanrım yalvarırım. Bütün bunlar doğru çıkmasın. Kalbimden gelen ses Vansh bunu yapmaz diyor. O hiç kimseyi öldüremez. Hele ki küçük bir kızı asla öldüremez. Bebeğim, sen hiç endişelenme, tamam mı? Ben babanı iyi tanıyorum. Asla böyle bir şey yapmaz. Baban çok iyi biri. O bir canavar değil. O herkesi çok seviyor. Göreceksin. Ona atılan bu iğrenç suçlardan arınacak baba. Vansh! Vansh sen misin? Vansh! O gelmiş gibi hissettim. Vansh sen misin? Geldin mi? Lütfen gel. Lütfen karşıma çık Vansh.
Gerçeğin farklı türleri var. Sevdiklerine güven, başkalarına değil. Yakında görüşeceğiz.
Vansh! Eğer beni görüyorsan lütfen karşıma çık şimdi. Buradasın biliyorum. Sana herkesten çok güveniyorum. Sana güveniyorum aşkım. Herkese gerçeği göstermek istiyorum. Özellikle de Vyom'a. Gerçeği herkesin öğrenmesi gerekiyor.
Yenge, ne oldu, beni çağırdın, bir şey mi oldu? Söyle.
Ben hikayeyi istiyorum.
Hikaye mi? Ne hikayesi?
Leyla'nın gözyaşı.
Sana hikayesini anlatmıştım ya yenge, Leyla ile Mecnun.
Öyle mi? Leyla ile Mecnun, çöl, gözyaşı. Bu hikaye mi? Lütfen Angre, gerçek hikayeyi anlat. Vanş'la hikayenin bağlantısı ne? Bilmek istediğim tek şey bu.
Ne demek istediğini anlamadım.
Angre, sadece sorduğum soruya cevap ver.
Yenge,
Çok basit bir soru sordum.
ne bilmek istiyorsun? Söyle.
Birkaç yıl önce Vansh bu elması bir şekilde ele geçirmeye çalıştı mı Angre?
Evet.
Neden? Yani Vansh bu imparatorluğu büyütmek istediği için mi?
Evet.
Peki Vansh bu elması alabilmek için birini öldürmek zorunda kalmış mıydı?
Yenge, Viyom'un yanına mı gittin?
Angre,
Yenge sana gitme demiştim. Neden bir türlü dinlemiyorsun ki? Yenge sana duygusal bir tuzak kuruyor. Seni tuzağına düşürmek istiyor yenge.
Angre lütfen. Soruma cevap ver.
Sana ondan uzak durmanı söylüyorum. Neden beni dinlemiyorsun ki? O çok tehlikeli biri. Onun tek amacı...
Viyom neden Vansh'ın Leyla'nın gözyaşını almak için ailesini öldürdüğünü düşünüyor peki? Viyom'un odasına gittim. Bunu sana daha önce de söyledim. Oraya tekrar gittim. Angre, orada bir sürü şey gördüm. Viyom kendini dövüyordu. Karısına ve kızına ait bazı eşyalar da vardı. Sari, bilezikler, çocuk oyuncakları. Yalan gibi gelmedi. İçindeki gerçeği gördüm.
Elini kolunu sallayıp girdin mi ya?
Kapısı açıktı. Ben de girdim.
Viyom'dan bahsediyoruz. Viyom Raigir. Bir düşünsene yenge. Kapısının açık olduğunu gördün. Sonra da Viyom'un Vansh abimi dövdüğünü sandın. Peki odaya girince ne gördün? Viyom kendini eziyet ediyordu. Yenge, bunların hepsi plan. Ve Viyom ne yaptı? Gözyaşı döküp kendince karısının ve kızının nasıl öldürüldüğüne dair bir hikaye uydurdu. Öldüren de Vansh abim. Sence Vansh abim gerçekten de masum bir çocuğu öldürebilir mi? Birinin karısını öldürebilir mi? Yenge, hepsi Viyom'un planıydı. Vansh abimle aranızda çatlak yaratmaya çalışıyor. Sırf o elması ele geçirebilmek için Vansh abime karşı şüphe duymanı istiyor. Göremiyor musun? Seni Vansh abime karşı kullanmak istiyor yenge, anla artık.
Neler olduğunu anlayamıyorum. Ama yakında öğreneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.